Yeni yılın ilk analiziyle, Tüpraş analiziyle karşınızdayım. Uzun zamandır yine video çekmiyordum. Tekrardan bir başlangıç yapmış olalım bu analizde. Tüpraş yeni yıla girmeden yüz kırk bir lira doksan kuruşla yılı kapatmıştı, iki bin yirmi dört yılını. Peki iki bin yirmi beş Ocak ayında Tüpraş'ta dikkat edilmesi gereken noktalar ne? Gelin enine boyuna bir inceleyelim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki şu an güncel ekonomik parametrelere göre, yani siyasete göre farklı bir şeyler çıkmazsa Tüpraş'ta hemen hemen Ocak ayında yatırım tavsiyesi olmadan şunlar olacaktır. Büyük ihtimal Ocak ayında, yani çok değişik böyle ülkede bir şeyler olmazsa Tüpraş'ta bir kere tekrardan ben, e, yüz altmış üçlü seviyelere denemesini bekliyorum. Ocak ayının sonlarına doğru özellikle. yüz altmış üç bölgesine test etme olasılığı çok yüksek. Yukarıda yüz altmış üç bölgesi Ocak ayında en tepe noktası olarak bizim karşımıza, direnç olarak karşımıza çıkan nokta. Aşağıda dediğim gibi, e, parametreler, parametreler bazen değişebiliyor birden. Ocak ayında aksi durumlarda dikkat edilmesi nokta yüz otuz yedi buçuk seviyesi. Eğer yüz otuz yedi buçuk seviyesinin aşağısına da kaymaya başlarsa orada bir dikkat edin. Ya yüz otuz yedi buçuğun aşağısına geldi, alayım alayım demeyin. Bir izleyin sakince. Çünkü yüz otuz yedi buçuğun aşağısında bu sefer yüz yirmi beşli bölgelere kadar inme olasılığı Tüpraş'ta meydana gelebilir. Yani bizim için iki tane önemli rakam var. Bir yüz altmış üç, bir de aşağıda arkadaşlar yüz otuz yedi buçuk. Peki burada ne yapacağız? Eğer kısa vadeli yatırımcıysak, yani günlük alsatlar yapıyorsak yüz otuz yedi buçuğa yaklaşınca ufak ufak günlük alsat miktarınca alınır. yüz otuz yedi buçuğun üstünde yukarılara çıkmaya başladığında, yani yüz altmış üçe yaklaştıkça kısa vadeli yatırımcı olduğunuz için kar alınır ve bu şekilde kısa vadede vurkaç yapılabilir. yüz otuz yedi buçuk ile yüz altmış üç arasında. Eğer orta vadede işlemler yapıyorsanız ne yaparsınız? yüz altmış üçü beklersin. yüz altmış üç bölgesinde eğer, e, Tüpraş'ı görürsen ufak bir kar satımı yaparsın. Orta vadede yüz altmış üçün üstünü izlersin. Çıkmıyor. yüz altmış üçten satış yiyor. yüz elli yüz kırk beşlere tekrar iniyor. O sattıklarınla tekrardan Tüpraş hisselerini yerine koyarsın. Yani bütün denge yüz altmış üçte yüz otuz yedi buçuk arasında olacak. Tüm arkadaşlar planları bu rakam iki rakam aralığında kuracağız. Dediğim gibi kısa vadede yüz otuz yedi buçuğa yaklaştıkça alınabilir. Aşağıya stop koymak kaydıyla günlük alsatlarda, yukarıda da yüz altmışa çıktıkça satılıp kademeli kar alınır. Orta vadeciler yüz altmış üçten dirençten buradan eğer görürse Tüpraş'ı satar. Eğer yukarı Tüpraş atmazsa yüz altmış üçün üstüne aşağı inerse o sattıklarla tekrar alınır. Eğer yüz otuz yedi buçuğun aşağısında kayışlar yaşanırsa sakin ve, e, Sabır etmek lazım. yüz otuz yedi buçuğun aşağısında da orta ve uzun vadeciler için yüz yirmi beş rakamı Tüpraş'ta lot arttırma rakamı olarak bizim karşımıza çıkacaktır. Ocak ayında Tüpraş adına benim de söyleyeceklerim bu kadar olacak. Eğer videoları yararlı buluyorsanız arkadaşlar beğenmeniz gerçekten benim için çok önemli. Videonun daha fazla kişiye, daha fazla Tüpraş yatırımcısına ulaşmasını sağlıyor. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin. Hepinize de bol hayır, hayırlı kazançlar sene, bütün sene için bunu diliyorum.